Temsil edeceksiniz. Başarılar diliyorum. Bu organizasyonda bu sizleri bu arada çalıştıran hem teknik heyete hem yönetime de ayrıca bir teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz ki bu sene sezona biz vefalı insanlarız. Sizlerin de öyle olması adına eski profesyonel futbolcumuz Selçuk Hızarcı Bey'in babası vardı. O da eski profesyonel bir kaleciydi. Salim Hızarcı abimiz. Daha sonra hakemlik ve gözlemcilik yaptı. Ömrü sporla ve futbolla başladı. Ve sonuna kadar da hiçbir zaman aramızdan ayrılmadı. Bu sene sezonun adı Salim Hızarcı sezonu oldu. Bu ilk kupayı da Meftumu oğlu, yine profesyonel bir futbolcu, halen aktif bir futbolcu Selçuk abiniz. Hepinize tebrik ediyorum. Gruplarda başarılar diliyorum. Geleceğiniz sizler de işte yarın Selçuk Hızarcıları, Salim Hızarcıları olacaksınız diye ümit ediyorum. Kaptan buradasın. Sayın İl Temsilcim.
Başkana bir alkış.
Şimdi bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Bellisiniz, çok da şey yapmak istemem ama önemsiyorum. İşte Selçuk Hızarcı da sizin gibi buralardan geldi. Ama futbol alakı, futbol disiplini, çalışması, mücadelesi bir yerlere geldi. Babası aynı şekilde rahmetli. Anlatabiliyor muyum? Çırpan Baba'yla yıllarca onlar da beraberlerdi, arkadaşlardı. Bu da anlamlı bir kupa, anlamlı bir sezon. İnşallah önümüzdeki günlerde de hem sporcu abilerimizin rahmete ulaşmış hem yönetici arkadaşlarımız adına bir de mevlüt programı düzenleyeceğiz. Evet Selçuk kardeşim, söylemek istediğin bir şey varsa.
Ben de herkesin ayaklarına sağlık diyorum. Bu sezonun ilk kupası olarak Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bana takdim etmemi istediği için. Ondan sonra sadece sizler çalışın. Çalıştıktan sonra Allah gerisini, her şeyin fazlasını verir. İnşallah çok iyi yerlerde olursunuz.
Ben de 2023-2024 sezonunun U14 liginde katılan tüm takımları tebrik ediyorum. Ve 2023-2024 sezonunda U14 şampiyonu olarak Amasya'mızı Türkiye şampiyonasında temsil edecek olan Merzifon Spor U14 takımına başarılar diliyorum. Bu emeğe geçen, takımı çalıştıran hocalarına, kulüp başkanı ve yönetimine ve tüm malzeme görevlilerine ve minik yavrularımızın hepsini tebrik ediyorum. Gözlerinden öpüyorum. Kupanızı takdim edin.
Yine çok teşekkür ediyorum. Kaptan isim neydi? Semih. Semih arkadaşınıza veriyorum. 1, 2.
Şöyle bir resim alalım. Bir dakika. Dağılmadan. Selçukcuğum gel. Şöyle bir komple bir resim alalım şuradan.
Taraftar bir çekilsin.
Buraya gel. Arkadaşlar çöz. Ortaya koy.